Herkese merhaba. Gazeteci yazar Nilay Örnek bugün bizlerle. Ee, Nilay Hanım, hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk. Merhabalar. Teşekkür ederim Eda Hanım. Herkese merhaba. İyi ki katıldınız. Sizlerle birlikte olduğuma çok mutluyum.
Sabancı'nın gerçekten insana verdiği değer, samimiyeti, o aurası, yani çalışana verdiği değeri çok önemli.
Huzur peşinde olmak bir zamandan sonra bir şeyleri yaratmayı da sanki engelliyor gibi.
Acaba Robi ve Jojo birbiriyle iletişime geçebilir mi sorusuyla fikirleri konuşmaya başladık. Ortak olarak müşteri tedarikçi senaryonun uygun olabileceğini değerlendirdik. Satın alma ve satış operasyon ekiplerimizin de olduğu toplantılar yürüterek projemizi devam ettirdik.
Kratos P X projesiyle e, Formülhane teknik altyapımızı Kordsa'nın teknoloji merkezinde geliştirdiği Kratos e, Pool Fiber ürününün denemelerine açmış bulunmaktayız.
Lifleri, bu liflerin boyunu ve çimentoya katılacak en uygun dozajı belirledik.